Arkadaşlar merhaba. Sizlere Hoover marka kurutma makinesi alınır mı alınmaz mı? Buna küçük bir cevap vereceğim. Hızlı bir cevap vereceğim. Neden? Çünkü biz aldığımızdan beri ürünü ciddi anlamda sürekli kullanıyoruz. dört kişilik bir aileyiz ve hemen hemen iki de çocuk olduğu için sürekli çamaşır yıkanıp kurutulması gerekiyor evde. Ve biz bu ürünü yoğun bir şekilde kullandık. Ve bu üründen memnun muyuz, değil miyiz? Alınır mı, alınır, alınmaz mı? Bu konudaki şahsi görüşlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ürünün modeli gördüğünüz gibi E D R Y beş yüz, yani ısı pompalı Wi-Fi'li bir cihaz. Ee, bu ürünü yaklaşık biz altı yedi aydır kullanmaktayız. Ee, fiyat performans bakımından da oldukça şu anda memnunuz. Ee, şu an piyasada alabileceğiniz hemen hemen çoğu kurutma makinelerle kıyaslayacağımız zaman, ki biz almadan bunu yaptık. Ee, kafamızda birkaç sorun vardı. Acaba işte alsak işte sağlam çıkar mı, dayanıklı çıkar mı? Ya da diğer ürünlere göre performans bakımı nasıl, iyi mi kötü mü diye birçok araştırma yaptık. Sonunda bu ürünü almaya karar verdik. Aldıktan sonra da dediğim gibi uzun zamandır kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bu ürünü düşünüyorsanız mutlaka Hoover'ın ısı pompalı olanı, yani şurada gördüğünüz gibi ısı pompalı bir modelini tercih ederseniz sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Hem performans açısından hem de kullanım detayları konusunda da bu özellik size çok şey katacaktır. Şöyle içini de açayım, göstereyim. Gayet tambur kısmı da geniş. Kullanım da oldukça basit, kolay. Şöyle göstereyim. Şurada L E D ve dokunmatik ekranları var. Gördüğünüz gibi. E, Wi-Fi özelliği de var. Direkt ben telefondan kontrol edip başlatabiliyorsunuz. Ürün genel itibariyle oldukça fiyat performans bakımından başarılı olduğunu söyleyebilirim. üç yıl normal garantisi var. on yılda eğer kayıt yaptırırsınız motor garantisine de sahip oluyor. Biz genel anlamda memnunuz. Eğer e, sizin takıldığınız ya da kafanızda sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen yorum kısmına bizimle bununla alakalı paylaşım yapabilirsiniz. Oradan size geri dönüş yapabiliriz. Eğer bu ürünü kullanan arkadaşlarımız da varsa olumlu olumsuz düşüncelerini bizimle paylaşsınlar ki alacak olan arkadaşlarımız fikir sahibi olabilsinler. Arkadaşlarım, kanalımın asıl amacı gereği her bilgi paylaşmaya değer diyorum. Ve bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Takıldığınız bir yer varsa yorum kısmına yazın. Yardımcı olacağım. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.